Merhaba. Şimdi
Merhaba. Nasılsınız?
yine bekliyoruz.
Hadi bekliyoruz.
İlk önce bizim eve gideceğiz. Ondan sonra Suzeler falan gelecek. Kahve içmeye gideceğiz.
İlk videomuzu beğendiniz mi?
Beğendiyseniz beğene basmayı.
Hem beğenip hem abone olup hem de yorum yapmayı.
Bunları yapanlara hediyeler.
Siz alır mısınız? Tamam. Sinirliyim.
Çiğ köftelerimizi aldık.
Bu neymiş? Da Ben sizin <laughs> hani o var ya böyle saçlarımı baktığım var ya onun
Kanka.
Tamam, şu an şeyiz yani.
Yan çekeceksin ya.
Çek onu.
Ya sana yan çekeceksin diye diyorum diyorum hala çekiyor.
Ver bana, ver bana bir, bana versene. Kamerayı ver bana.
Erken çıkınca 11 B sınıfı.
11 ben
Aldattın da.
Aldandım da çok.
Burayı kes. Bunları da çek.
Çift okumu var.
Geldiniz değil.
Adanın vlogu mu?
Evet.
Evet.
Adanın vloguna selam olsun.
Kaldıracağım tamam mı? Sikseler kaldıramaz.
Ben Düden Şalesi'ne gideceğim ya tramvayla gideceğim. En yakın nerede inebilirim?
Güzel şerefsiniz tramvayla gidemez.
Tamam otobüsle.
Tamam yani babam alacak beni. Ama dedi ki yakın bir yerdeyim tramvaydan.
Gerizekalı Antalya karttan baksana.
O ne? Ha bizim o kullandığımız mı?
Şey, ne yap biliyor musun? Dinle beni dinle. Beni dinle.
Hı.
Ailesine mi gidecek?
Kime sorsan gösterir.
Hmm.
Sanki 54 gidiyor. Böyle düz gidecek.
Ha, tramvayla
Hava gelmedi. Sattı bizi yine.
O zaman ben Havva'nın...
meydan değil mi? Meydan nerede?
Ha, Bu müze gidiyor aslanım müze gidiyor.
Meydan nerede peki?
Biz buradan geliyoruz tamam mı?
Hmm.
İsmet Paşa'dan bak dediğim gibi İsmet Paşa'dan gidip şey yapman lazım.
Meydan. Burhan evet, İsmet Paşa'dan. Arakbucak.
Hayır. Nere oluyor? Yürüyeceksin kanka kale içinin oradan önünden bineceksin hemen.
Evet.
Gidelim şimdi.
Ay gelecek mi gelecek?
Mikail.
Aklım
Lan. Ya kafana
Ne?
Çok güzel çıkıyorsun.
Yemin ederim.
Tamam. Sen mi gidiyorsun? Adama çarptı salak.
Evet. Yok adam sana kızdı amına koyayım. Düzgün yürü.
Ama ben çarpmadım. Ay, Çok özür dilerim.
Aklıma işleyeceğim. Yemin ederim burada. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte araba çarpacak. Kestik.
Biraz paramız olsun da kameraman tutak lan kendimizi.
Ha sa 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 sa. Ata toka toka. Çok güzel.
Nar, nar suyu aldı. Bu smoothie aldı bubble gum'lı. Ay bubble Hiç sevmedim.
Smoothie.
Nasıl diyorsun?
Yamuluyorum ben.
Ben de vanilyalı milkshake aldım.
Değiştirelim o zaman.
Bu arada güzel.
Ben şu an görünüyoruz.
Pardon mu?
Ben anlamadım ki.
Arkadaşlar şimdi Ada bir günde bin tane bin yediğini iddia ediyor.
Ben ben İzmir'deyken dört kova midye yiyordum. Kovalar bu kadar bir şeydi.
Aynen. <laughs> İnanmıyoruz şu an. Midye yiyemezsin yani.
Tamam babaannemi arıyorum bekle.
Arayalım bakalım babaanneni.
Numarası gözükmesin görüşün babaanneme de alandırırım. Gel bana. Babaanne bir şey soracağım sana. Biz İzmir'de böyle kova kova midye yemiyor muyduk? Ben ben dört tane dört kova yemiyor muydum?
Abla o kovaların içinde kaç tane midye var?
Yüz tane vardı değil mi? Yüz iki. Bu kader bana inanmadı da. Her gün değil ya.
Eve gittikten sonra iki saat ada tuvalette.
Ha, ya ha- ya hafta haftada işte bir cumartesi pazarları gidiyordum.
Bana... Oo.
Üf üf. Kader ne yapıyorsun?
Bunlar cenaze mi? Baksana numara yazıyor üstüne.
Ümran'ın dediği bu o zaman.
Ne?
Müze var deyip durmuş ya.
Tamam da bu ne müzesi kanka?
Ne müzesi olacak ama?
Müzesi bu. Bu, bu ben hayatımda böyle müze görmemişim.
Aşağıdan tutsana elini aşağıdan tut.
Evet.
Elini aşağıdan tut. Buradan bu videoyu izleyen hocalarıma selam yolluyorum.
Buradan selam. Ama neyse.
Sayılı insanlar var.
Ee, bazı aynı isim vermeyeceğim ama
İsim verme, isim verme. Herkes kendisi zannetsin sevdiğimizi.
hocalarım var.
Adam.
Üç tane falan. Ya Niye seviyorum? Bazı hocalarım var işte. Onları çok seviyorum. Onlara haklarımı helal ediyorum.
Mesela.
Mesela
Evet o iyi.
ondan sonra
O adı o iyi.
Kaç dakika? Lan karnına çarpıyordum. İniyoruz. Bye.
Bay bay.